Oranı
Evet, Kuşadası'ndayız. Bay Oğuz Özkan.
balık delisi. Yeni Angel Eyes'ları deniyoruz. Angel Eyes melek gözü. Değil mi?
Oltamız aşağı iniyor.
Şimdi de.
Koçum sabah sabah 15 kişi izliyor seni şu anda.
Vuruş aldı gülüm.
17 ve aldık balığı da aldık. Aldık balığı. Bay Oğuz Özkan. Dora Jardel Mario.
Koçum Allah affeder, Jardel affetmez.
Hadi bakalım.
Yeni sloganımız.
Oğuz abi küstüm ben sana. 2 kilo civarında.
Var var. Fazla.
Fazla varmış.
Gülüm aşağıda balık var dedi. İndir al dedi. Biz de alıyoruz koçum.
Evet, daha 50 metre var. 40 metre. Eyvallah Namık Tuncer. Değil Sinan İşler. Bay Oğuz Özkan, Time to Kefalos.
Koçum beni unutma.
Evet, Dora balık malzemelerinin katkılarıyla ip misina yeşile geldi mi haber ver koçum.
<laughs> Aynen.
Ve 100 kişi oldu şu anda izleyen.
Geldi kuzu, parladı bu. 10 kilo var, 10 kilo.
Evet, 10 kilo var, 10 kilo maşallah maşallah.
Of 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 of. Bu ne be? Gülgülüm önce bir şu melek gözümüzü, bir yeni melek gözümüzü tanıtıyoruz. Angel Eyes melek gözü.
Kaç gram? 270 mi?
200 gram. 180 mi? 180 gram.
180 gram.
Her boyu var. Kırmızı kırmızıyla buluştu.
Evet, bir